Nalsketbol'a hoş geldiniz. Ben Aslan. Yeni bir bölümle beraberiz. Off-season'ın ilk bölümü olacak ve e, Clippers'ımla devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere N B A yedi maçlık bir seriyle bitti. O K C e, acı bir sakatlıktan sonra Indiana tarafında şampiyon oldu. Ondan sonra da Basketbol Süper Ligi tarafında Fenerbahçe beş maçta Beşiktaş'ı yenerek şampiyon oldu. Bu serileri konuşmanın pek bir anlamı yok. Güncelliğini kaybettiği için söylenen her şey söylendi. E, bu yüzden hemen N B A draftıyla e, bir ön izleme çekemesem de çünkü sınavdan vardı. Ama zaten e, N C A A izlemediğim için, e, kolej basketbolu izlemediğim için e, bir bölüm çekmem doğru olmazdı. Bu yüzden Clippers'ın seçtiği oyuncularla ondan sonra da Free Agency'de, çünkü Free Agency'ye de iki gün kaldı, bizi ne beklediğini e, açıklayıp ondan sonra da bu bölümü bitirmeyi düşünüyorum. Hemen başlayalım. Clippers'ın otuzuncu ve elli birinci e, pickleri vardı. otuzuncu pick'in sebebi tabii ki Paul George takasından sonra, e, pardon yani şampiyon olduktan sonra hatta e, kazıklanma diyelim. Çünkü <laughs> e, S G A finaller M V P'si oldu ve kesinlikle hani canımı yakıyor bu. E, bizim takasımızla şampiyon olup ondan sonra da bize otuzuncu pick'i e, bıraktılar swap'la. E, bu pick'le Yanick Konan Niederhauser İsviçre'den, ismi kadar boyu da uzun bir e, oyuncu aldık. Penn State'ten geliyor ve e, Big Ten'de en fazla blok yapan oyuncu maç başı iki nokta üç blokla. E, diğer ortalamaları on üç sayı, altı rebound ve kendisi e, yirmi iki yaşında. Zaten hani e, genç oyuncu almanın bir anlamı yok Clippers için. E, çünkü hani geliştirip e, yetiştirecek bir halimiz yok e, bu takımda. E, boyu iki on bir, kulacı da iki yirmi iki, son derece e, başarılı metrikleri var ve son derece atletik bir oyuncu. Combine'daki hani testlerden vesaire e, yüksek e, skorlar diyelim. Hani yani testlerde çok iyi yapıp e, draft pozisyonunu yükselten bir isim. İkinci tur vesaire denirken bir bakmışsın e, ilk turun son pickinde Clippers seni seçmiş. E, bu oyuncunun tipini nasıl açıklarız? Güçlerini ve zayıflıklarını. Yani bu oyuncu en çok Jaxson Hayes'i andırıyor. Ve e, Clippers'ın zaten bir yedek guard ihtiya-, pardon, yedek uzun ihtiyacı vardı e, Zubac'ın arkasında ve e, yani uzun süredir bu işte Ben Simmons'lar, Drew Eubanks'lar, Mo Bamba'lar, ondan sonra Mason Plumlee'ler, Moses Brown gördük. E, bize burada hani geliştirebileceğimiz, e, izleyebileceğimiz, alley-oop tehdidi olan, e, James Harden'la pick and roll oynayabilen bir, e, alley-oop bitirebilen bir oyuncu gerekiyordu ve o oyuncuyu aldık. Jaxson Hayes ve Daniel Gafford ismi veriliyordu bu oyuncunun kime benzediği e, yazılırken. E, güçleri tabii ki e, bu adam her şeyi smaçla bitiriyor. E, içeri girdiğinde e, atletik bir smaç görebiliyoruz highlightlarında. Ondan sonra dediğim gibi hani atlet bir oyuncu. E, ondan sonra çember etrafında bitirebiliyor ve zaten e, boyu ve kulacı yüzünden savunma potansiyeli yüksek ki bu potansiyeli iki nokta üç blokla e, somut bir e, örneği var.
E, buradaki sıkıntı tabii ki bu kadar genç ve atlet ve hani kulacı olan bir oyuncu niye bu kadar geç seçilsin? Mesela Dereck Lively niye e, onuncu seçildi? Pardon, on ikinci seçildi diye e, düşünürsek mesela. E, burada e, tabii, tabii ki savunma disiplini geliyor. Bir de ayak yavaşlığı savunmada. Yani e, yatay hareketi yavaş tabii ki. Oyunu okuması, zekası vesaire tabii ki e, yeterli seviyede değil ki geç seçildi. Savunmadaki disiplini bir Hassan Whiteside sendromu var oyuncuda. E, bir sürü blok vuruyor ama e, şutlara el göstermek blok vurmaktan daha efektif olabiliyor. Çünkü blok koymaya çalışırken pozisyonu kaybedebiliyorsun tabii ki. Bunu e, dediğim gibi Hassan Whiteside sendromu ve bu yüzden ligde kalamadı. Maç başı iki blokla e, ligde kalamıyorsan bu senin e, yani en büyük kanıtı bu. Ondan sonra hani e, fundamental yetenekleri, top sektiremiyor, şutu yok, e, kendi şutunu yaratamıyor. Ondan sonra post-up'ta ham, e, bu bir soru işareti ve işte e, savunma ve rebound için pozisyon alması yine e, sorun işaretlerinden bir tanesi. Yani genel olarak bir oyun hissiyatı eksikliği var. Yani bir sürü e, fiziksel metriklerde iyi, ondan sonra atletizm iyi, bitirebiliyor. E, belli bir rolü var. Ligde yapacağı şey de belli. E, bu yüzden hani bu çok büyük bir avantaj. Ve e, buradaki sıkıntı dediğim gibi aynı zamanda yaşı. Yani çok fazla gelişmeye bir şansı yok. E, yani mesela Lively ile de karşılaştırırsak, çünkü iki sene önce hani yine bu tip bir oyuncu seçilmişti çok yüksekten. E, Lively'in hani top sektirebilmesi asla denemediği Luka'nın takımı Luka'nın takımında oynadığı için bir üçlüğü vardı. E, ve hani çok daha zeki bir oyuncu. Yani Rudy Gobert'i vesaire playoff'larda çaylakken bile e, alt edebilmişti. Ona üstün kalmıştı Rudy Gobert gibi oyunculara karşı e, playoff'ta ve bunu hani e, Niederhauser'dan kesinlikle beklemiyoruz. Onun ismi Yannick mi deriz, Conan mı deriz bilmiyorum ama Niederhauser demeyeceğiz ismine. Ama e, dediğim gibi yedek uzun için çok uygun bir oyuncu. E, James Harden'la da oynanabilirliği yüksek. Ondan sonra e, savunması tabii ki e, ayak çabukluğu ve pozisyon almasına bağlı tabii ki. Çünkü blok koymak yetmiyor. Bu yüzden hani e, bu seviyede ne yapar bilmiyoruz ama zaten hani on dakikalık bir pozisyon. Zubac artık maç başı otuz dört dakika alıyor çünkü. Hani e, small ball'la hani bir beş dakika oynasak, bir beş dakikada e, Conan'la hani Yannick'le oynasak bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Hani e, Moses Brown'dan kötü olamaz ki bir sezon, hani yarım sezon boyunca maç başı yirmi dakika ona vermek zorunda kalmıştık. iki bin yirmi iki yirmi üç senesinde. Bu yüzden de bu seçimden memnunum. Çoğu kişi de memnun aslında. Tabii ki erken seçildi. Çünkü otuz beş kırk gibi görülen bir oyuncunun otuzdan seçilmesi tabii ki erken ama Clippers'ın ihtiyacı buydu. Vizyon olarak da hani e, doğru bir vizyon e, seçimi var. Bu yüzden bu seçimden kimse ben dahil şikayetçi değil. Ondan sonra elli birinci pikimiz vardı. E, Ve e, elliden seçilen Kobe Sanders, Knicks seçmişti. Bunu e, elli birinci Diawara seçimimizle, seçimimizle takaslamıştık. Bu biraz karışık ama eninde sonunda Nevada'dan Kobe Sanders isimli bir oyuncu aldık. E, iki sıfır bir boyunda iki sıfır dört kulacı var. Kulacı çok uzun değil. Bu da onun e, potansiyelini, savunma potansiyelini tabii ki e, sınırlandırıyor. Dediğim gibi yirmi üç yaşında o da. beş yıl oynadı kolejde Covid e, senesi yüzünden. Sayesinde diyelim. E, bu da yaşlı bir oyuncu. E, istatistikleri Nevada'da on beş sayı, dört rebound ve dört buçuk asist. Bu dört buçuk asist önemli çünkü bu boyda e, bu asist yapan bir sürü oyuncu var. Egor Demin olsun. Ondan sonra e, hani geçen senelerden kim örnek verirsin? Hani Josh Giddey tipi oyuncular vesaire. E, burada hani ne söyleniyor onun hakkında? Oyuncu tipi olarak Kyle Anderson deniyor tabii ki. Uzun ve atletik olmaması sebebiyle ve oyun kurabilmesi sebebiyle. Diğer tarafta da Kenrich Williams tabii ki. O da atletik olmayan ama top sektirebilen bir oyuncu. E, playoff'larda çok top sektirmesi de tabii ki. Çünkü <laughs> yani Shai Gilgeous'ın kırk dakika oynadığı bir senaryoda, senin beş dakika oynadığın bir senaryoda tabii ki sektirmezsin topu. E, güçleri üç kademeli bir skorer. Maç başı on beş sayı ve pull-up'larına gidebiliyor. Orta mesafede bitirebiliyor. İçeride bitirebiliyor. Üçlükten yüzde otuz dört atıyor ama şut stili kesinlikle e, akıcı ve güvenilir e, bir şutu var. Bu yüzden hani bir, burada bir şikayet yok yani. Aynı zamanda da yaratıcı olması, yarı sahada pick and roll oynayabilmesi vesaire, doğru kararı verebilmesi, bu tip güçleri var. Bu pas yeteneği sayesinde üç ve dört numara fiziğinde onu Kyle Anderson'a benzetiyorlar. Kenrich Williams'a da benzetiyorlar dediğim gibi. Ee, aynı zamanda Clippers'da Trentyn Flowers diye bir oyuncu var. İki, iki yönlü. O da uzun boylu ve sürekli top sektiren bir oyuncu. Ee, G League'de çok başarılı olmuştu ve benim de sevdiğim bu oyuncu tipi ama tabii ki e, o kadar yetenekli bir oyuncu değil ki Kobe Sanders da büyük ihtimalle e, o seviyede bir oyuncu olmayacak. Çünkü dediğim gibi geç seçilen, elli birinci seçilen bir oyuncu. Hatta yani e, elli ile altmış arası seçilen oyunculardan hani on kişiden bir tanesi sadece rotasyon oyuncusu oluyor. Umarım Kobe Sanders bizim rotasyon oyuncumuz olur. E, zayıflıklara geldiğimiz zaman tabii ki dediğim gibi e, Kyle Anderson'a benzetilme diğer sebebi e, benzetilmesinin diğer sebebi atletizm. E, hızlı hücumlara çıkamıyor çünkü yeterince hızlı değil aynı zamanda. E, burada hani çok büyük s- s- e, sınırları var tabii ki. Kulacının uzun olmaması, boyunun da uzun olmaması, hani top e, kesmeyi vesaire, rebound katkısı yapmasını, e, bunların hepsini engelliyor. Aynı atletizm de savunmada onun e, efektif olmasını engelliyor. Ayakları yavaş ve daha hızlı, daha atletik e, forvetlere karşı e, zorlandı. Son bir e, sıkıntısı var burada. E, o da tecrübe. Yani beş yıl oynasa bile rakipleri çok e, şey değil. Hani yüksek seviye rakiplere karşı oynamamış. Bu konu hakkında bilgim yok. Bu yüzden hani e, duyulan geçmiş zaman kullanmak zorunda kaldım. E, ama dediğim gibi hani bu pikten de hani çok bir şey beklemediğimiz için hani Çok da bir yorum yapmaya gerek yok. Hani doğru ya da yanlış diyeceğim bir şey değil. Çünkü hani dediğim gibi sadece bir tanesi rotasyon oyuncusu oluyor son on pickten. E, Kobe Sanders bu oyunculardan biri olur mu? yirmi üç yaşında olması onun biraz daha oturmuş bir oyuncu olmasını e, sağlıyor. Ama ben rotasyonda süre alacağını sanmıyorum. Ama alırsa da dediğim gibi Amir Coffey gibi oyuncular yokken ve bizim e, üç ve dört numara tipi oyunculara ihtiyacımız varken e, iyi olacaktır. Belki de hani e, pick and roll oynaması vesaire. Hatta ona e, guard bile demişler yani. Bazen guard olarak görebiliyorlar hücum pozisyonları yüzünden. E, belki de bir numara olarak e, oynar. Çünkü e, yani Bogdanovic'i büyük ihtimalle bir numara hani top getiren guard olarak kullanacağız. Burada Kobe Sanders'a hani e, ihtiyacımız olabilir belki ama bilemeyiz. E, Clippers zaten iyi bir draft takımı değil. E, Ty Lue zaten çaylakları oynatıl- oynatmasıyla bilinmiyor. Yani bizim son birkaç yılda Amir Coffey ve Terance Mann dışında oynattığımız genç bir, oynayıp yetiştirdiğimiz böyle genç bir oyuncu olmadı. Amir Coffey de büyük ihtimalle bu yaz ayrıldıktan sonra kimse kalmayacak. E, bu yüzden de umutlanmaya çok gerek yok. Ama e, yedek uzuna birinci turdan bir oyuncu eklemek tabii ki bizi e, umutlandırıyor. Bu oyuncu gelişirse, süre alırsa e, bir ihtiyacımız karşılanmış olur tabii ki. Bunu söylemem gerekiyor. E, Clippers tarafını bitirdikten sonra biraz da draft'ın geneline bakalım. Ben iki draft'ı da uyku düzenim rezalet olduğu için e, yanda açtım canlı bir şekilde. Herkesi yorumlarken vesaire gördüm ve e, burada e, Rasheed Fleming konuşuluyordu Twitter'da. Hani Clippers niye e, tabii ki kimse memnun olmayacak yani. Çünkü bu Clippers, bu bir hani otuzuncu pick. İnsanlar sinirlenmek için sebep arıyor tabii ki. E, bu yüzden de hani e, Rasheed, Rasheed Fleming diye bir oyuncu vardı. O da otuz, otuz birinci seçildi. Yani ikinci turun ilk pickiydi. Clippers'dan direkt sonra seçildi ertesi gün. Onun da boyu iki sıfır dört ve kulacı e, iki yirmi altı ve e, üç and D oyunculardan bir tanesiydi ve N B A hazır bir fiziği vardı. Yani iki sıfır dört ve bu kulaç ve bu e, kiloyla, omuzlarla vesaire son derece hazır bir oyuncu gibi e, gözüküyor ve yüzde otuz dokuz üçlük attı. E, bu yüzden hani onun seçilmesini istiyorlardı ve direkt hani Amir Coffey'in yerine e, tak diye koyabileceğimiz bir oyuncuydu. E, ben izlemediğim için bilmiyorum tabii ki ama bir sürü Amerika'daki Clippers e, Twitter'ında taraftarlar e, onu istiyordu ve gelmediği için, başkası seçildiği için e, tabii ki sinirlilerdi. Onun dışında e, draft'ın geri kalanında Egor Demin e, Rusya'dan. Hatta şöyle söyleyeyim size, uluslararası oyuncuların birçoğu erken seçildi. Bayağı erken seçildi. E, Egor Demin Rusya'dan e, Brooklyn tarafından dokuzda seçildi ve bir sürü insanı e, şaşırttı. Erken seçildi vesaire diye. E, o da hani aslında Kobe Sanders gibi uzun boylu, yani iki sıfır dört boyunda bir guard.
E, şutu olmaması vesaire gibi e, endişeler var tabii ki. Tüm bu uzun guardlardaki sıkıntı bu. Yani Ben Simmons'da, Josh Giddey'de vesaire hepsinde aynı sıkıntı var. Ondan sonra en e, şok edici seçim büyük ihtimalle Hansen Yang oldu Portland'da. E, Portland'da Donovan Clingan varken ondan sonra e, Robert Williams, DeAndre Ayton, Duop Reath gibi bir sürü oyuncu varken üstüne Hansen Yang seçiyorsun. Bu tabii ki e, saçma bir iş. Tabii ki en potansiyelli oyun olduğunu düşündükleri oyuncu Hansen Yang olmasa onu seçmezler. Çünkü Ayton ve Robert Williams'ı takaslayabilirsin tabii ki ama e, Clingan varken onu almak ne kadar mantıklı diye e, sorarız. Ama büyük ihtimalle hani e, Çin'den gelmesi ve iki on altı pardon iki on yedi boyunda e, pas dağıtıcılığı vesaire büyük ihtimalle Yao Ming'i andırdı. E, bu yüzden de onu e, almış olabilirler ki baktığınız gibi hani gördüğümüz gibi bu draftta bir sürü uzun forvet ve e, pivot seçildi. Yani bu bu kadar pivot seçilmesi ilk turda gerçekten e, ilginçti. Belki lig daha fizikli bir yere doğru gidiyor. Olabilir. E, belki de Hansen Yang bu yüzden seçildi. Ama Clingan'la yan yana oynatabilir misin? Büyük ihtimalle hayır. Bu yüzden de e, şimdilik kabul gören bir ta- seçim değil benim için ve bir sürü insan için. Ondan sonra e, draft puanlamalarına baktığın zaman en düşük puan e, Miami Heat'e gitmiş yirminci sıradan Jakučionis seçimi. O da tabii ki e, Litvanya'dan bir oyun kurucu. Tabii ki N C A A'de oynadı ama Litvanyalı. E, o da uzun bir e, guard ve yine e, pas dağıtımıyla bilinen bir oyuncu ama her attığı pas için bir tane top kaybı var gibi bir e, analiz yapılmıştı. Bu yüzden yani enteresan ama benim bileceğim şeyler değil tabii ki. Ama draftın etrafında bunlar konuşuldu. Öyle söyleyeyim size bilgilendirmek için e, söylüyorum. Ondan sonra e, Dallas'ta şöyle bir durum var. E, Cooper Flagg seçildi tabii ki. Sürpriz olmayan bir şekilde. Biraz da onlar hakkında konuşalım. üç numara oynayacak çünkü e, P J Washington dört yıl seksen sekiz milyonluk bir kontrat alabilir ve büyük ihtimalle o kontratı alacak. Daniel Gafford sözleşme yeniledi. üç yıl elli dört milyon. Ve üç yıl elli dört milyon olmasının sebebi e, takaslamak için bir oyuncu sözleşmesini yenilediğiniz zaman altmış gün takaslayamıyorsunuz. Ve onu takaslanabilir kılmak için, yani direkt takaslanabilir kılmak için en fazla elli dört milyon verebiliyorlardı ve o parayı verdiler. Bu da e, demek ki yani oyuncunun menajeri de biliyor, oyuncunun kendisi de biliyor, yönetim de biliyor ki e, Gafford'ı takaslamaya bakıyorlar ki hani bir hamle gelirse bir guard için büyük ihtimalle. Çünkü dediğimiz gibi bu uzun rotasyonu çok kalabalık. E, P J Washington dedik, Gafford dedik. Onun üstüne Anthony Davis, onun üstüne Cooper Flagg, onun üstüne bir de Dereck Lively. Asla e, Hani daha bahsedilmeyen bir Mavs oyuncusu. Bu yüzden e, bir takas gerekiyor ve dediğim gibi Gafford'ın e, sözleşme yenilemesinin bu sayıda olması, e, parası, paranın burada olması onun takaslanacağını gösteriyor ve e, büyük ihtimalle bir guard ya da bir iki numara alınacaktır. E, tabii ki Kyrie ile yan yana oynayabilecek bir oyuncu olacaktır. E, Gafford'ın yanına alınan ve Gafford'ın da hani maç başı otuz dakika alacağı bir takıma e, takaslanacaktır. Hani bu şey de olabilir yani. E, böyle Coby White için Chicago'yla vesaire o tip şeyler olabilir. Ee, onun dışında Kyrie üç yıl yüz on dokuz milyonluk bir sözleşme yeniledi Dallas tarafında. Ve bu bir pay cut aslında. Yani alma, alabileceğinden, yani maksimumdan daha düşük bir sayı aldı. Çünkü e, bu aldığı para e, Dallas'ın mid-level exception e, exception'ıyla bir oyuncuya gidebil, gidebilmesini sağlıyor. E, beş milyon ya da beş nokta dört milyonluk bir mid-level exception var ve bu oyuncularla işte bir guard büyük ihtimalle hani kışa kadar, Kyrie dönene kadar götürebilecek bir guard ar- arıyorlar e, ve bunu mümkün kıldı Kyrie. Bu da çok iyi bir e, ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu gösteriyor ve hani eskideki bu dramaları falan vesaire geride bırakmışızdır herhalde resmi olarak Kyrie'nin e, ne kadar iyi bir insan olduğunu vesaire e, geri kanıtladı, kanıtladık herhalde. Öyle söyleyeyim. Neyse, bu mid-level exception'la büyük ihtimalle Chris Paul'a gitmek istiyorlar. E, haberlerde öyle söyleniyor. Onun dışında iki opsiyon daha var. Bu da e, D'Angelo Russell ve Malcolm Brogdon. E, D'Lo büyük ihtimalle para ve e, süre ve istatistik istiyor. Çünkü açıklamaları hani Lakers'daki baskıdan bahsediyordu Nets'e gittiği zaman ve Nets'te ne kadar memnun olduğundan bahsediyordu. Bu yüzden hani o sanmıyorum beş milyona geleceğini ama Malcolm Brogdon çok e, temiz bir opsiyon olur ve Kyrie'nin yanında da oynatabileceğim bir oyuncu. bir iki tandemi olarak. E, Chris Paul biraz daha fiziksiz, onları yan yana oynatamazsın. Bu yüzden e, Kyrie'nin arkasına geçecektir geldikten sonra. E, bu yüzden hani orada Gafford'ın e, nereye takaslanacağı ya da P J Washington belki takaslanabilir. Onun nereye takaslanacağını bağlı olarak e, belli olacak. Yani Dallas tarafı da böyle yani. Cooper Flagg'i seçtiler ama e, Luka takasının tabii ki bir sürü e, artçıları vesaire bunlara maruz kalıyorlar ama Kyrie döndükten sonra çok tehlikeli bir takım olacaklar. Cooper Flagg de N B A'ye hazırsa e, yani üç numara onun birinci pozisyonu değil. Orijinal pozisyonu dört numara ama e, N B A'ye hazırsa direkt elli galibiyetle e, Mavs'i direkt playoff'larda görebiliriz. İlk üç bitirirlerse dediğim gibi. Çünkü Clippers dördüncü bitirdi ve şampiyon olamadı. Bu kural hala geçerli. Indiana dördüncüydü, şampiyon olamadı. O K C birinci olarak normal sezon bitirerek şampiyon oldu. Ee, şimdi Free Agency'ye geçebiliriz büyük ihtimalle. Ee, Dallas'ı konuştuk birinci seçimi yapan takım olarak. Ee, N B A draft'ın etrafını konuştuk ve Clippers'ın seçimini konuştuk ve e, Clippers bir draft partisi yaptı. Ee, Clippers taraftarıyla, taraftarıyla birlikte bir etkinlik yapıldı. İşte Ty Lue konuştu, ondan sonra Clippers'ın e, başkanı Lawrence Frank konuştu vesaire ve e, burada bir röportaj yapıldı ve e, Niederhauser seçildikten sonra onun hani nesini beğendiklerini falan anlattılar falan. Böyle güzel bir etkinlik oldu. Böyle bir taraftar etkinliği. E, burada Lawrence Frank üç uzun istediğini söyledi Clippers'ın. Yani üç, bu takımda üç uzun olacak seneye demişti. Bu da ne anlamı geliyor? Zubac ve Niederhauser seçiminden sonra bir uzun daha istiyorlar ve bu uzun büyük ihtimalle e, Free Agency'de e, serbest piyasada bulunacak gibi e, gözüküyor ve buradaki opsiyonlar kim diye baktığımız zaman. Çünkü e, Clippers'ın çok harcayacak parası yok tabii ki. Böyle Myles Turner'a falan gidecek bir e, pozisyonda değiller ama Clint Capela ve e, Brook Lopez e, benim bakacağım oyuncular olurdu. Onlar da hani e, çok büyük paraya gitmeyeceklerdir ve büyük ihtimalle yüzük arayacaklardır ve bir yerde yedek olmaya gidiyorlardır. Ve yani bu iki oyuncu da Brook Lopez üçlü ve e, gömülü drop savunmasını düşünürsek, çünkü e, ben her zaman pick and roll için şunu söylüyorum. Yani iki kişi yapılan bir şey. E, Lopez çok iyi bir savunmacıydı ama e, Bucks'ın guardlarının savunması geriledikçe, Damian Lillard geldikten sonra e, Lopez'in de savunması bayağı geriledi. Zaten yaşlılığını da hani gö- göz önünde bulundurduktan sonra gerçekten e, çok sert bir düşüş yaşadı. Ama Kris Dunn olursa bu takımda, Derrick Jones Junior bu oyuncular devam ederse bu savunma takımıyla e, Brook Lopez'in yapacağı drop savunması yine yeterli olacaktır. Zaten dediğim gibi Zubac'ın arkasındaki on beş dakikayı oynaman gerekiyor. Clint Capela'ya da tabii ki hani eski seviyesinde olmasa da James Harden'la bir e, kimyası var. E, sayısız alley-oop bitirdi James Harden'la birlikte. Bu yüzden hani e, son derece mantıklı bir opsiyon. Bu yüzden dediğim gibi hani Niederhauser gerçekten süre almayabilir. Clint Capela gelirse ya da Brook Lopez gelirse e, onunla hani onu sadece G League'de izleriz. Onun dışında Clippers'ın ihtiyaçlarına bakalım. Ee, burada e, dört numara tabii ki çok önemli. Çünkü Kawhi asla konforlu hissetmiyor. Son üç yıldır konforlu hissetmiyor dört numarada ama maalesef e, buna maruz kaldı. Tabii ki John Collins vesaire bu tip e, isimler veriliyor sürekli. Ama pek bir önemi yok. E, sıkıntı şu ki uzunlar olarak çok kıt bir e, sınıf. Yani Capela ve Brook Lopez sadece iki tane oyuncu verebildim size, öyle söyleyeyim. Ondan sonra dört numaralarda vesaire hani e, Clippers'ın sahip olduğu parayla alınabilecek çok uygun bir opsiyon yok. Yani büyük ihtimalle Batum'u ilk beşe çekmek dışında bir opsiyonu kalmıyor dört numara sorununu çözmek için. Ya da ikinci bir e, çözüm var. O da e, Norman Powell'ı takaslamak. yirmi yıl yirmi milyonluk kontratının son senesinde ve e, sözleşme yenilemek istiyor ama tabii ki Kawhi ve Harden'ın e, iki bin iki yılı daha var. Yani Kawhi'nin iki yılı daha var. Bu yüzden hani e, herkesi o yıla çekmeye çalışıyorlar. Orada da tüm e, takımı temizlemek istiyor büyük ihtimalle Clippers ve e, onu yapmak istiyorsa sadece bir yıl uzat, uzatabilirsin Norman Powell'la ama Norman Powell öyle bir şeye e, yanaşacağını sanmıyorum. Hani o da üç yıl böyle yirmi yirmi beş milyon gibi son e, parasını almak ister bu yaşında. otuz iki yaşında olması gerekiyor. Bayağı yaşlı bir oyuncu. E, bu yüzden de onu takaslayıp bir dört numara alınabilir. yirmi milyonluk kontratıyla bir sürü e, opsiyon vardır. Yani bu büyük ihtimalle John Collins olacak hani. O maaşla da uyuşuyor çünkü. Onun dışında K D de Houston'a gittiğine göre öyle bir opsiyon zaten çok küçük bir ihtimaldi ama o opsiyon da gerçekleşmedi. Ee, onun dışında hani Clippers'ın ne ihtiyacı var diye yine sorarsak burada e, Kris Dunn'ın Clippers savunması için önemini ve playoff'larda oynatılamamasını düşünerek. Çünkü e, yani Kris Dunn mesela savunma için çok önemli ama playoff'larda hatta son birkaç maçta beş dakikayı vesaire geçemedi. İlk beş başladı, dört dakika oynadı. Bir daha da sahaya sürülmedi. Bu yüzden de iki numarada oynatılabilir bir oyuncu. Dunn gibi yine savunması çok iyi. Harden'ın savunmasını telafi edebilecek. Ee, bir sürü hani Jrue Holiday de çok büyük bir tuzaktı aslında. Çünkü otuz milyona o yaşta ve şut yüzdesi bu kadar düşmüş bu oyuncuyu Ee, Clippers'a çakmak çok kötü olurdu. Özellikle o maaşa. Bu yüzden de iyi ki gerçekleşmedi ama aradığımız profil harbiden Jrue Holiday profilinde bir oyuncu. Tabii ki otuz milyon değil de on iki milyon bandında bir e, versiyonu daha iyi olurdu. Bu yüzden de şut atabilen bir Dunn olursa e, çok iyi olur. Ondan sonra hani bu oyuncuyu iki numarada oynatabilirsin. Arkasında işte üç kişilik e, temiz bir rotasyon olacak. Hani bu e, kimdi geçen geçen sene playoff'larda? E, Derrick Jones Junior, Bogdan Bogdanovic ve e, Nicolas Batum oynamıştı. Burada temiz bir sekiz kişilik rotasyonum var ilk beşten sonra ve e, işte e, Kris Dunn yerine şut atabilen bir opsiyon olsaydı belki e, konferans finali bile yapabilirdi bu takım hani baktığımız zaman ama e, Clippers'ın hikayesi zaten bu yani baktığımız zaman. E, ilk otuz küsür maçı Kawhi kaçırmıştı. Buna rağmen elli galibiyet aldı takım ve Kawhi sağlıklı girecek bu sezona. Bu yüzden hani otuz yerine otuz küsür yerine kırk küsür ya da elli küsür maç oynarsa e, çok daha iyi bir pozisyonda olacağız yani. Harden'ın yaşlanmasına vesaire onları bile düşünsek bile yine e, daha iyi bir takım olacak e, bu tarafta ve dediğim gibi bu eksikleri karşılarsak normal sezonda hatta playoff'larda da bir ilerleme gösterebiliriz ama hani bu çekirdekle Kawhi'nin hani birinci opsiyon olduğu bir takıma çok güvenemiyorsun çünkü artık bu çağda yıldızlar maç başı otuz sayı atıyor ve şut kaldırabiliyorlar. Kawhi eskisi kadar e, şut kaldıracak enerjiye ve güce sahip değil maalesef ve maç başı yirmi beş sayı atan bir oyuncu. Maç başı yirmi beş sayı iki bin on yedide çok iyi olabilirdi ama e, iki bin yirmi beşte yirmi beş sayı yetmiyor bir birinci opsiyon için. Yani S G'ye baktığımız zaman verimli bir otuz sayı ve istediği zaman kırk atabilen bir oyuncu. Bu yüzden hani, e, Kawhi ve Harden gidene kadar ve biz picklerimizi yollayana ka-, geri alana kadar büyük ihtimalle burada, e, elli galibiyet civarında alıp ilk ya da ikinci turda elenen bir takım olacağız. Ve hani bunun etrafında, e, takım kurulumu inşa edilmeye devam edecek. E, bu yüzden hani genç oyuncular belki Clippers'ın sonraki dönemine, e, dair hamleler yapılması önemli. Burada Zubac tabii ki çok kritik olacak çünkü Prime'ının, e, başında olan bir oyuncu. Burada iki bin otuzlara kadar oynayacak bir oyuncu büyük ihtimalle ve yıldız seviyesinde de ulaştı yani baktığımız zaman Jokic ve Embiid'den sonra en iyi uzun kim diye sorarsanız hani Zubac'ı o konuşmaya sokabiliyorsunuz. Hani Wembanyama dört mü beş mi muhabbetini düşünmezsek harbiden Zubac çok net bir şekilde en iyi beş uzundan bir tanesi bence. Üçüncüye bile koyabilirsin Wembanyama'yı dört olarak görüyorsanız. Bu yüzden hani, e, burada, e, yapacak çok bir şey yok. Konuşacak da çok bir şey yok aslında. Hani, e, burada sadece hani Kawhi'yi nasıl daha rahatlatabiliriz vesaire diye bakıp ondan sonra iki bin yirmi yedide, e, serbest kaldığında ona tekmeyi basmak gerekiyor. E, bunları söyleyeyim. Dediğim gibi draft'ı konuştuk Clippers için ve genel olarak Mavs'ı konuştuk biraz. E, birinci seçimi yapan takım olarak. Ondan sonra da Free Agency'de Clippers'ı neyi beklediğini konuştuk. Başka söyleyecek de bir şey yok. Dediğim gibi iki gün sonra, e, Free Agency başlıyor. Yarın opsiyonlar vesaire belli olacak. Umarım, e, bu opsiyonlar, e, <laughs> Micic serbest bırakılır. O, o, o takım opsiyonu kabul edildi. E, umarım waive'lenir ve Clippers'a düşer. Šarić de umarım oyuncu opsiyonunu kabul ettikten sonra o da serbest bırakılır. O da Fener'e gelir ve, e, Türkiye tarafını en azından, e, temiz tutarız. E, çünkü yani çok baş ağrıtmaya başladı bu Micic muhabbeti ve Micic muhabbeti olmazsa, e, Marco'nun gidişinden sonra da büyük bir, e, guard açığı olacak. Üstüne bir de N B A'ye, e, Tarık ve Nigel giderse <laughs> takım mahvolur. Bu yüzden hani Clippers tarafıyla, e, endişeli olmak bana yetiyor hayatım için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.